Bir futbolcu var, üç kişi bunu biliyor, bir kişi bilmiyor. Bakalım kim yalan söylüyor.
Başkent.
Yılan.
Tecrübe.
Teknik.
Almanya.
Ağrı Dağı.
İnce.
Gezgin.
Yıllanmış.
Sınır.
Final.
Overrated.
Benim kafam çok karışık.
Ben kendimi kurtardığımı düşünüyorum verdiğim kelimelerle ama kimin impostor olduğu hakkında hiçbir fikrim yok açıkçası.
Zor bir oyun bizi bekliyor. Benim çok ufak bir şüphem var. O da Doruk.
Abi yani bu adama overrated deyince <laughs> bence asıl şüphelenilmesi gereken sensin.
Bu adam bence dünya tarihinin en overrated topçusudur. Ben hiç sevmem. Beni tanıyan herkes bilir. Hatta daha geçen gün maçını izledikten sonra konuşurken çok kez söyledim bunu. Çok overrated. Bu seviyeleri asla hak etmeyen bir topçu bence. Beğenmiyorum kardeşim. Benim futbol anlayışıma hitap etmiyor.
Yani şimdi herkes ismi biliyor gibi ama biri sonradan öğrenmiş belli ki.
Ben Doğukan'ın bir kelimesinden şüphelenmiştim. O yıllanmış son turda veriyor ama ben zaten tecrübe demişim.
Doruk, senin inceye takıldım ben açıkçası.
İnce oyuncunun attığı paslar da aslında fiziksel bir özellik değildi yani.
Yani Doğukan'ın yıllanmış ipucusu bence tamamen oyunu kötü oynadığı için yaptığı bir hataydı. Yani ben onun imposter olduğunu düşünmüyorum. Bence imposter Doruk. Doğukan ve Onurcan benim güvenimi kazandılar.
Saygı duyuyorum ama katılmıyorum <laughs> abi. Hani bu topçu overrated dendi, tecrübeliyken yıllanmış dendi. Oklar bana dönüyorsa ben kabul ederim ama ben de Okan'dan yana kullanacağım oyumu. Şimdiden buradan söylüyorum.
Orhan abinin overrated kelimesine bu kadar yüklenip Doğukan'a oy vermesi benim Doruk'tan şüphelenmeme sebep oldu açıkçası.
Yani overrated şahsi bir görüş. Orhan abi beğenmiyor olabilir. Ben tam zıttı düşünüyorum. Ama tecrübeden sonra yıllanmış gelmez. Bunu da belirteyim.
İşte o Doğukan'ın biraz oyunu takip etme işi bence. Ben Doğukan'ı tanıyorsam.
O zaman oylamaya geçelim. Ben Doğukan diyorum.
Ben de Doruk Antbayer diyorum.
Ben de Doruk diyorum.
Ben de Doruk diyorum.
Sen miydin Doruk?
Bendim. Abi hiç anlamadım ya.
Anlamadığın topçuyu bana burada savunuyor musun ya benim futbol bilgime?
Ya büyük ihtimalle underrated. Kimdi?
Henrik Mkhitaryan. Peki sence overrated mı underrated mı?
Overrated olabilir.
Net overrated.
Videoyu beğenip bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.